Değildin.
Ha, çok şükür.
Yani beni fazla uğraştırmadın, kızımı uğraştırmadın, oraya buraya gitmek zorunda değildim, şunu bunu yapmak zorunda değildim. Yani o da önemli, biliyor musun? Yani yok şunu yapman lazım, şu şöyle olması gerekiyor, buraya bunu buraya gitmen lazım. Bunların hiçbiri yoktu. Sen yaptın, sen hallettin hepsini zaten.
Evet, herkes bana aynı şeyi söylüyor.
Dualarla.
Bizim bir şey yapmamız gerekiyor mu? Hayır, sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor.
Hayır. Hı hı.
Güzelce uzanıyorsun, kapatıyorsun gözünü, bitti.
Siz sadece uzanıyorsunuz oraya.
<laughs>
Valla sadece işte ne yapıyorsan sen yapıyorsun. Ne ediyorsan sen yapıyorsun. O yüzden Allah bin kere razı olsun. Babam hayattaysa senin sayende hayatta. Sen olmasaydın şimdiye kadar başka bir dertlerinde uğraşmış olacaktı ya da vefat etmiş olacaktı. O yüzden yani sana kim ne derse desin Rabbim biliyor, Rabbim görüyor. Gerisi de vallahi hepsi yalan.
Ya zaten ben şimdi bu kadar iyi olmasam onlar da zaten bu kadar ödü patlamaz.
Aynen,
Yani
Yani.
aynen.
ışığımda gölge, çünkü ışığımda gölge oluyorlar onlar. Yani benim ışığım